Merhaba arkadaşlar. Denklem çözme konusuyla dersimize devam ediyoruz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. M ve N birer reel sayı olmak üzere M de sıfırdan farklı olmak şartıyla şu şekildeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. X reel sayısı bu denklemin köküdür. X yerine bir denklem, e, denklemi sağlayan bir değer verdiğimizde bunu sıfırlayacak demek oluyor. Bu x'ten oluşan kümeye de çözüm kümesi diyeceğiz. Bu denklemin çözümünde tabii ki burada x'i yalnız bıraktığımızda şöyle bir denklem geldiğinde karşımıza eksi n bölü m şeklinde bir sayı reel sayı çıkacak. Burada paydanın sıfırdan farklı başta verdik olması gerekliliği ortada. Eğer denklemimiz biraz daha karmaşıksa bunu düzenleyeceğiz. X'i yalnız bırakacağız. Aşağıdaki işlemler bunu gösteriyor. Şimdi basit bir konu ama e, örneklerle biz işlemeye çalışalım. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre çözüm kümesini bulalım. Şurası birinci dereceden, şurası sabit sayı, şurası ikinci dereceden. Bunun burada ortadan kalkması gerekiyor. Birinci dereceden bir denklem olduğu için bu x karenin ortadan kalkması gerekiyor. Bu da ancak şuranın sıfır olmasıyla mümkün. Şurası sıfır olacak. Yani m yerine iki alacağız ki biz. M yerine iki aldığımızda sıfır tane x kare eksi iki tane iki tane x artı beş artı beş eşittir sıfır. Yani şurası gitti. Şurası eksi dört x oldu. Şurası iki birazcık çıkmamış. dört x artı beş. İşte bizim birinci dereceden denklemimiz. Yani beş eşittir dört x. Yani işte beş bölü dörttür. Bu köklümüz x kökü beş bölü dörttür. Çözüm kümesi de şöyle yazılır. Ç K. Şuraya da beş bölü dört yazarız. İkinci örneğimiz. Burada düzenleme yapacağız. X'i bulacağız. Ne yapalım? Şuradaki iki x artı bir bölü üç burada dursun. beşi karşıya atıyorum. Eksi beş geçer. Eksi beş burayı eksi üç yapar. Yani x eksi üç yaptı. Sonra da içler dışlar çarpımı dediğimiz olayı yaparız. Yani bunun paydası birdir aslında. İçler dışlar çarpımı yaparsam, şununla şunu çarparsam bir kere burası iki x artı bir. üçte de çarpacağım bunu. üçte bunları çarpacağım. Çarpayım. üç x eksi dokuz olacak. üç x eksi dokuz olacak. Çarpınca işte x'i bulmuş oluyorum. Bu basit soruyu da böylece çözmüş oluyoruz. Dağıttık. dokuzu buraya attım. Bir de burada vardı on. iki x'i karşıya attım. Gitti. İşte x değerimiz on. Basit. Bir başkası, şimdi sorular birazcık daha çetrefilleştikçe, yani karışıklaştıkça değişik yol yöntemler kullanacağız. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Cevap şıklarını tek tek deneyenler oluyor. Bu denenmez tabii ki. Haddi zatında burada iki işlem, burada iki, burada iki işlem yapacağız. Şu hareketi yapsak, bir geniş bakış açısı, çok soru çözme veya ne bileyim çok kitap okuma da deniliyor buna. Kişisine, adamına göre değişir bu. Şu geniş bakış açısıyla bu soruyu daha hızlı çözebiliriz. Ne yaptım? Şunu iki x bölü payda <clears throat> eksi bir bölü payda yazdım.
iki x eksi bir bölü x'i şuradaki balonla göstermeye çalıştığım şekle getirdim. Ben şimdi buradan şu eksi bir bölü x ile şu artı bir bölü x'in sadeleştiğini gördüm. Ne kadar güzel. Şu x'lerin de sadeleştiğini gördüm. O bayağı da güzel oldu. iki kaldı. Şunlar kaldı. İşte soru yalın bir hale indi. Sonra şuradan ben devam edeyim. Şurası x bölü x artı bir dursun. Efendim. Şu iki karşıya buradan çıktı. Eksi iki olarak geçti. iki kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptım. Aha da böyle. X, iki x artı iki. ikiyi de buraya attım. Eksi iki. X'i de buraya attım. Çıktı iki x'ten. Cevap B seçeneği oldu. Bu şekilde çözülse güzel olur. Bir başka test sorumuz. Sağlayan x değeri kaçtır? Yine cevap şıklarını deneyenler olur. Onlara diyecek bir şeyimiz yok. Ama biz şöyle yaparız. Şuradaki paydadaki yeşille göstermeye çalıştığım ifade iki olmalı. iki bölü iki bir yapar çünkü. Tamam, paydadaki ifade iki olmalı. Buranın iki olabilmesi için şurası bir iken şurası da eksi bir olmalı. Çünkü birden çıkarıyorum eksi biri. birden çıkarıyorum, birden çıkarıyorum eksi biri. iki oluyor çünkü. Yani şu içerideki balonumuz, içerideki balonumuz yani şurası eksi bir olmalı. Şurası eksi bir olmalı. Tamam, eşittir eksi bir. İşte sağa koyduk, önemli değil. Bu balonun lacivertle yani maviyle çizmeye çalıştığım yerine eksi bir olabilmesi için şurası eksi iki olmalı. ikiyi eksi ikiye böldüm, eksi bir oldu. ikiyi böldüm eksi ikiye, eksi bir oldu. Şu içerideki, onu bir de kırmızıyla bir daha gösterelim. Şurasının eksi iki olması gerektiğini buldum. Artık ben bunu dışarıya çıkarayım. Eksi iki, x bölü beş, x bölü beş, şunu biraz daha yakışıklı yazalım. X bölü beş eşittir. biri karşıya attım, eksi üç. O zaman eksi on beşi beşe bölsem eksi üç veya içler dışlar çarpımı da demek oluyor bu. Cevabımız x için eksi on beş A seçeneği olmuş oluyor. Geçmiş yıllarda ÖSYM'nin sorduğu soru tipine benzer. Şimdi böyle bir denklem verildiğinde, falanca da bu denklemi sağlıyor dediğinde, o kök o denklemin yerine yazıldığında, o denklemdeki yerine yazıldığında denklemi sağlaması gerekiyor. Buradaki alt konu başlığımızda bunu söylemiş oluyoruz. Hemen altında bir örnekle devam ediyoruz. Köklerinden biri x eşittir bir olduğuna göre zaten adı üstünde vermiş. X eşittir bir olduğuna göre a'yı bulacağız. X yerine bir yazalım. Şuraya bir, buraya bir, buraya bir, buraya bir yazıyorum. Şurası iki bölü birden iki oluyor. Efendim, şurası iki bölü bir eksi a oluyor. iki bölü bir eksi a. Şurası iki bölü bir eksi a eşittir. Şu ikiyi karşıya atıyorum bir. E burası iki bölü iki olsun ki bir olacak. ikiyi böleceğim ikiye bir olacak. Demek ki şu payda, şu payda bir eksi a iki olacak. Eksi a bir olacak. A'nın kendisi de eksi bir olarak bulunmuş olacak.
Bir başkası, denklemini sağlayan x değerlerinden biri iki olduğuna göre m kaçtır? Aynı işlemi yapacağız. Hemen hızlıca yapalım. X yerine ikiyi yazalım. Yazalım. Her gördüğüm yere yazdım. Tamam, burası ne oldu? Hemen elime gelen denkleme bakıyorum. M düzeltiyorum. N eksi iki m'yi iki ile çarpacağım. iki kere iki dört olacakmış. beş artı iki n. Şimdi ben bu işleme devam ediyorum. Diyorum ki şunu şöyle dağıtmam lazım. iki n eksi dört m oldu burası. Artı dört dursun bakalım. Artı dört dursun bakalım orada. beş artı iki n. Şu iki n ile şu iki n gider. Eksi dört m burada kalsın. Şu dördü karşıya attım bir. M eşittir eksi bir bölü dört olarak, yani B seçeneği olarak bulundu. Geldik şimdi bir başka alt başlığa. Önemli ama burası da tabii ki. A X artı B eşittir C X artı D denkleminde A'lar C'ye, B'ler de D'ye eşitse denklemin sonsuz çözümü var. Yani X'e ne yazarsam yazayım bu denklem sağlanır. Aslında bu denklemin sonsuz çözümü olması şöyle de ifade edilebilir. A X artı B eşittir sıfır denklemini sağlayan, şu denklemi sağlayan sonsuz tane bütün reel sayılar kadar sonsuz tane x değeri varsa bu ancak sıfır x artı sıfır eşittir sıfır şeklindeki denklemler için geçerli. Yani bu denklemi şuradaki gibi, şuradaki gibi iki denklemin eşitini verdiğim denklemi bu hale getirebilirim veya tek halde verildiği zaman şöyle bir denklemin sonsuz çözümü varsa katsayılar sıfır olacak. Gerçekten mesela sıfır kere dört artı sıfır, sıfır. İşte dört yazdım, sağladı. sıfır kere on artı sıfır eşittir sıfır gene sağladı. sıfır kere eksi bir bölü iki artı sıfır gene sağladı. Böyle sonsuz tane değer yazabiliyorum. Yani şimdi toparlarsak şu birinci de söylemeye çalıştığımız denklem çeşidi ya böyle gelecek karşımıza ve sonsuz çözümü var derse A C'ye B D'ye eşit olacak. Ya da bu denklem çeşidi şöyle gelecek karşımıza. Sonsuz tane x var diyorsa bu da sıfır, bu da sıfır olacak. A B sıfır olacak. İkincisi A C'ye eşit. Şuralar birbirlerine eşit. Ama B D'den farklı ise çözüm kümesi boş küme olacak. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Mesela A X artı B şeklinde bir denklem verse, A katsayısını sıfır dese, B yerine de B gibi bir değer ama sıfırdan farklı bir değer versem, B yerine sıfırdan farklı bir değer versem, öyle düşünsem, şu her zaman gider. Ne yazarsam yazayım bu her zaman gider. B eşittir sıfır çelişkisi çıkar. Çünkü B burada sıfırdan farklı olarak hareket ettim. B'nin sıfır olduğunu buldum. İşte böyle denklemlerde çözüm kümesini boş küme demiş olacağız. Örnekleyelim şimdi biz bu meseleyi. Çözüm kümesini bulun deyince çözeceğiz. Burada yeni bir şey yok. Şöyle açacağız bunu. Şunu da şöyle hızlıca açacağız. Olay bitecek. Yani burası üç x eksi altı artı x eşittir. X, iki kere iki x dört x Artı iki eksi sekiz. Şuradan bakıyorum ki şurası dört x'tir. Eksi altı var. Şuradan da bakıyorum dört x eksi altı var. E aynı denklemler bunlar. Ben ne yazarsam yazayım çıkacak. Veya bir başka ifadeyle bunlar gitse eksi altı eşittir eksi altı. sıfır eşittir sıfır bir yok ediyorum gibi. Yani ne yazarsam yazayım x'ler bu denklemin eşitliğini bozmayacak. X'ler yerine ne yazarsam yazayım bu eşitlik sağlanacak. O zaman çözüm kümesi bütün reel sayılar. Şöyle de gösteriliyor R. Matematikte şöyle de R gösteriliyor. Veya çözüm kümesi şöyle de gösterilebilir. Eksi sonsuz artı sonsuz yatık sekiz. Şunu biraz daha yakışıklı çizelim. Yatık sekiz de diyebiliyoruz biz buna. Sonsuz, eksi sonsuzdan artı sonsuza. Bir başkası çözüm kümesini bulalım. Bulalım. Yine burada uzun uzun payda eşitleme de yapabiliriz. İşte bunu neyle genişleteceğim? Payını paydasını üç ile, bunu iki ile. Başka yollarda yapılabilir. Ben değişik gösterim olması açısından şunu çözmek istiyorum. Şöyle bir parçalıyorum ben bunu. iki x eksi bir bölü dördü paydasını dörde dört parçaladım. Şu eksiyi de şöyle şuralara dağıtarak eksi üç x bölü altı, eksi bir bölü altı eşittir sıfıra devam ediyorum şimdi. Şunların gittiğini görüyorum. X bölü iki eksi bir bölü dört duruyor. Şunların gittiğini görüyorum. Eksi x bölü iki eksi bir bölü altı duruyor. Ne kadar güzel soru bitti şimdi. Şu eksi x bölü iki artı x bölü iki sadeleşir. Sıfırlarlar birbirlerini. Eksi bir bölü dört ile eksi bir bölü altının toplamı sıfır olur mu? İki reel sayının sıfırdan farklı iki reel sayı bunlar. Sıfırdan farklı iki reel sayının toplamı sıfır olmayacağından demek ki burada da bir çelişki çıktı. Yani biz hemen burada çözüm kümesi boş küme. Yine burada da bilgilendirme amaçlı boş kümeyi biz ya böyle göstereceğiz ya da şöyle göstereceğiz. İki farklı gösteriliş var. Hangisi uygunsa cevap şıklarında. Bir başkası örneğimizin denklemi x'in bütün reel sayı değerleri için sağlandığına göre. İşte az önce de söyledik, A B çarpımı kaçtır? sıfır x artı sıfır eşittir sıfır formatında olacak. Yani şu katsayıda, şu katsayıda ve eşiti de sıfırsa ben buraya hangi reel sayı yazarsam yazayım x'e hep bunlar böyle sıfıra eşitleyecekler. Dolayısıyla ne olmak zorunda? Şuradaki katsayı sıfır, şuradaki katsayı sıfır. Yani buradan A dört olmalı. dörtten dört çıksa sıfır, A dört seçilmeli. Efendim eksi üç artı üç sıfır, B'de eksi üç seçilmeli. Çarp gel bunları. A B çarpımı eksi on iki. Bir başkası denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A'nın alabileceği değeri bulalım. Boş küme olmak şöyle bir hale getirdikten sonra az önce de izah etmeye çalıştım. A katsayısı sıfır, B katsayısı sıfırdan farklıysa bir çelişki çıkıyordu. Boş küme olduğunu gösteriyordu bu. Dolayısıyla ben bunu bir düzenlemem lazım. Nasıl düzenleyeyim? Şöyle bir şurayı bir açalım.
Şurası ax artı beş bir dursun. Şurası iki x artı iki olur. iki x artı iki olur. Artı dördü var. Şu iki x buradan eksi olarak çıkar. A'dan iki tanesi çıkıyor. Artı. Şurası beş, şurası altı. altı buraya eksi olarak gelir. Hadi yazayım ben onu. Artı beş eksi altı. Bir aşama daha götüreyim olayı. A eksi iki x eksi bir. İşte buradaki baş katsayı bu. Diğer katsayı bu. Baş katsayı ax artı b şeklindeki baş katsayı x'in önündeki a'yı kastediyorum. Yani bu sıfır olacak. Şu da sıfırdan farklı olacak. Gerçekten eksi bir sıfırdan farklı. E burayı sıfır yapan a yerine iki verdiğim zaman, a yerine iki verdiğim zaman şu garip durum çıkıyor zaten. Ben onu bir devam ettireyim. A yerine iki verdiğim zaman sıfır x eksi bir çıkıyor. sıfır x gidiyor burası. Eksi bir eşittir sıfır. Saçmalığı, çelişkisi çıkıyor. Demek ki gerçekten çözüm kümesinin boş olmasını sağlıyor A iki iken. Şu dokuz gibi duruyor. Şurası A iki. A eşittir iki. Şimdi olayı biraz daha genişletiyoruz. Bir tane denklem değil, iki tane denklemi karşılıklı çözmeye çalışacağız. Eğer birinci dereceden iki tane denklem verilirse karşımıza, işte şöyle iki tane denklem verilirse, bu denklemlerin ortak çözümü yani x virgül y ikililerini ararken biz, ararken ya yok etme metodunu kullanacağız, ya yerine koyma metodu ya da karşılaştırma metodunu kullanacağız. Bu metotları öğrenci arkadaşlar duymuşlardır. Yok etme, x veya y'den birini yok edeceğim. Uygun katsayılarla çarpacağım. Yerine koyma metodu, x'in eşitini bulacağım. Diğer denklemde yerine yazacağım. Karşılaştırma metodu, x'in veya x'in iki tane eşitini bulup bir yukarıdaki denklemde, bir aşağıdaki denklemde eşitleyeceğim. Haddi zatında bu metotların üçünü de birden kullanabiliriz. Bazen sadece birini kullanabiliriz. Denklemin türüne göre, çeşidine göre. Şimdi örnekler yaptıkça karşımıza gelecek ama ekseriyetle yok etme metodunu kullanacağız biz. Değişkenlerden birini yok edip tek değişkenle bir denkleme ineceğiz. Bakalım nasıl oluyor. Sistemini sağlayan x virgül y ikilisini bulalım. Bulalım. Görüküyor zaten buradan veya gözüküyor, Türkçesi neyse o lafın. Toplarsam ben taraf tarafa artı y eksi y gider. iki x üç x beş x olur. Eşittir sekiz yedi topla gel on beş olur. beşe böl. X kaçmış? üç. İşte bitti. Yok etme metodu kullandım. Taraf tarafa toplayarak yok ettim birini. X üç. Rastgele bir tane denklemi alayım. X yerine üç yazayım. iki kere üç artı y eşittir sekiz. altı artı y sekiz. Y de buradan iki. Aa, demek ki x virgül y ikilisi üçe ikiymiş. İşte bulduk. Bir başkası. Denklemini sağlayan x ve y değerleri için x artı y bulacağız. Ben gene yok etme metodunu kullanacağım. Hemen burada biraz izliyorum. Eksi üç bölü y artı üç bölü y. Ben şunu üç ile genişletip toplasaydım. Şimdi bu şuna dokunmuyorum, şunu genişlettim. Şuna dokunmuyorum. iki bölü x üç bölü y eşittir üç. Bu birinci denklemi aynen oraya taşıdım. Ama bunu üç ile, üç ile, üç ile genişlettim. Eşitliğin sağ tarafını unutmayacağız. Unutanlar var. Olmaz öyle. üç bölü x üç bölü y eşittir on iki. Topla gel. Şu ve şu gitti işte. iki bölü x, üç bölü x, beş bölü x eşittir on beş oldu. on beş oldu. İçler dışlar çarpımı beş bölü on beş eşittir x. X eşittir bir bölü üç. X yerine bir bölü üç yazalım. Rastgele birini alayım şurayı. X yerine bir bölü üç yazalım şimdi. bir bölü bir bölü üç artı bir bölü y eşittir dört. Şurası üç yapar. bir bölü y eşittir dört. üç karşıya gider. bir bölü y eşittir bir. Tamam işte y de birmiş demek. Y de bir. Tamam, hemen x artı y'yi buluyorum. bir bölü üçte bir bölü üçte biri topluyorum. dört bölü üç cevabımız ne oluyor? A seçeneği. Şimdi burayı birazcık analitik geometrinin kısmına gelen kısmıyla izah etmeye çalışıyorum. Ne demek istiyorum ya? Şunu demek istiyorum. Ben şuradan by eşittir eksi ax artı c, y eşittir eksi a bölü b, a bölü b x artı c bölü b. Şimdi ne yaptım ben? Eğer bizim denklem sistemimiz iki denklemden oluşuyor ve x ve y değişkenlerinin dereceleri birse, aslında şu birinci denklemimizde, ikinci denklemimizde bir doğru belirtir. Bu y eşittir y eşittir mx artı n şeklinde bir doğrudur. Bu doğrunun eğimi şuradadır işte. Eğimi buradadır. X'e sıfır versem y eksenini kestiği yerde buradadır. İşte iki tane doğrunun birbirine göre durumunu inceliyoruz şimdi. İki tane durumu, iki tane doğruyu şöyle inceleyebiliriz. Üç durum vardır. O üç durumu da ben buraya kabaca çizeyim. X, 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 şuralar Y, şuralar Y. Şöyle olurlar. Bu doğrular, bu doğrular çakışırlar. Bu doğrular paralel olurlar. Bu doğrular bir noktada kesişirler. Şuradaki gibi. Şimdi çakışmak ne demek? Eğimleri de aynı. Şu kestikleri yer de aynı. Mesela paralel olmak ne demek? Eğimleri aynı, kestikleri yer farklı. Farklı noktalarda kesişmek ne demek? Şunun eğimi alfa, şunun eğimi teta. Hani pozitif yönde yapılan açı. Birazcık Selahattin Bey'in kısmına gelmiş olduk ama şurası alfa, şurası alfa ise, şuralar alfa teta ise üç durum olacak. Biz bunu birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum olsun ve karşıyla eşleyelim şimdi. Şimdi basit diyorum, biraz vakit alacak ama bunu öğrensek iyi olacak. Çakışık olmak demek, buradaki x virgül y ikilisi de iki doğruyu da sağlıyor. Buradaki de sağlıyor, buradaki de sağlıyor. Yani sonsuz tane x virgül y noktası buralarda sağlıyorlar. Bu neyle mümkün? Eğimler eşit, kestikleri noktalar eşit. Ben hemen şunu da çekseydim, bunun da y eşittir, düzenleseydim ben karşıya atıp, eksi dx bölü e artı f bölü e. Yani bunun eğimi eksi d bölü e, bunun eğimi eksi a bölü b. Bu eğimler eşit olacaktı. Eksi a bölü b eşittir eksi eksi d bölü e.
Olacaktı. Yani buradan A bölü D eşittir B bölü E olacaktı. İşte şu. A bölü D, B bölü E. Sabit kestiği noktada nasıl bulunuyordu? Az önce de ben söylemeye çalışmıştım. Şurası şuraya eşit olacak. E, B bölü D eşitse C bölü F de eşit olacak. İşte o da gelecek. Yani şu birinci I ile gösterdiğimiz öncül. Çakışık olan doğruların sonsuz tane X virgül Y ikilisi birbirlerini sağlıyor. Sonsuz tane ortak noktası var. Eğimler eşit, kestiği noktada eşit oluyor. Yani sonsuz çözüm olabilmesi katsayıların orantısıyla A'nın D'ye, B'nin E'ye, C'nin de F'ye orantısıyla ve birbirine eşit olmasıyla mümkün oluyor. Aynı mantıkla hemen ikinciyi izah ediyorum şimdi. Eğimler aynı, kestiği yerler farklı. İşte eğimler aynı, kestiği yer farklı. Kestiği yer farklı. İşte bu ikincisi. Demek ki çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için ilk iki tane katsayının eşit olması oranlarının sonuncu oranında bunlardan farklı olması gerekiyor. İkincisi de buydu. Üçüncü ve son olarak çözüm kümesinin bir elemanlı olabilmesi için şurada bir tane x virgül y ikilisi olabilmesi için şu eğim alfa, şu eğim teta, şu alfa şu teta'dan farklı olmalı. İşte birinci eğimimiz ikinci eğimimizden farklı olması gerekiyor. Bu önemli. Son olarak eğer şöyle bir denklem varsa, bu denklemin sonsuz tane çözümü varsa, x ve y yerine ne yazarsam yazayım bu sağlanıyorsa ancak şurası sıfır, burası sıfır olmasıyla mümkün. Gerçekten sıfır x artı sıfır y eşittir sıfır. sıfır x artı sıfır y eşittir sıfır. Yani ben buradaki, ben buradaki x ve y'nin katsayılarının sıfır olması gerektiğini buldum. X'e bir yazsam, y'ye iki yazsam, bunu on yazsam, bunu beş yazsam, x y yerine ne yazarsam yazayım sağlanıyor. Şimdi bunları örneklemeye çalışalım. Yani bunu geri dönüyorum. Bir daha bir daha okunabilir. Değişik kaynaklardan da bakılabilir. Bu çözüm mantığı buradan gelmekte. Şimdi ilk örneğimiz sistemini sağlayan sonsuz tane x virgül y ikilisi var. Ne demekti sonsuz tane? Doğrular çakışık. Doğrular çakışıksa eğim eşit. Eğimler şuradan geliyordu. A bölü üç eşit olmalı. dört bölü beş sırayı koruyacağım. Kafama göre yazamam. Sırayla yazacağım. on iki bölü dokuz. İşte sonsuz çözüm böyle oluyor. Hemen ben buradan, hemen ben buradan şu on iki bölü dokuzu üçte sadeleştirsem dört bölü üç olur. dört bölü B dört bölü üçe eşitse B üç gözüküyor buradan. B üç. A bölü üç dört bölü üçe eşit. Yani A bölü üç dört bölü üçe eşit. Demek ki A da buradan karşılıklı eşitlikten dört. E topla gel A artı B'yi de. A artı B'yi de yedi buldum. Denklemi her x y ikilisi için sağlanmakta. X ve Y yerine ne yazarsam sağlanıyor. Demek ki şurası da sıfır olacak. Burası da sıfır olacak. Başka türlü olmaz. Yani sıfır x artı sıfır x artı sıfır y eşittir sıfır denkleminden bahsediyorum. Başka türlü bu denklemin eşit olmaz. X yerine ne yazarsam, Y yerine ne yazarsam yazayım bu denklem sağlanıyor. Demek ki şu içerisi sıfır olacak. Yani A eksi B beş olacak. Bu bir. Demek ki bu içerisi sıfır olacak. Yani A artı B eksi bir olacak.
İşte buldum. Hemen taraf tarafa toplasam ben bunu iki a eşittir dört oldu. A eşittir iki oldu. Demek ki a iki ise bu da eksi üç olacak. iki ve eksi üç topla gel eksi bir yapıyor. Ne kadar güzel. Demek ki b de eksi üç. A B çarpımını soruyor. iki ile eksi altıyı, eksi üçü çarpıyorum. Eksi altı buluyorum. Olayımız bu. Bir başkası. Çözüm kümesi boş. Düşünüyorum şimdi. Ben gene sorular geldikçe hatırlatmak babından göstermek istiyorum yaptığım işi. Bu şekilde şekilsel olarak kafada kalabilir. Şöyle paralel iki doğrunun ortak bir x virgül y noktası var mı? Var mı burada kesiştikleri, çakıştıkları bir yer? Yok. Eğer iki tane doğru kesişmiyorsalar çözüm kümesi boş kümedir. Bu eğimlerin aynı olmasıyla şu kestikleri yerlerin farklı olmasıyla mümkündü. Eğimlerin aynı olması demek işte şuradan üç bölü altı eşit olmalı iki bölü dörde, eşit olmamalı beş bölü b eksi bire. Olayımız bu. Eğimler ahan da burada alfa alfa, yani birinci ve ikinci eşitlik. Şu noktalar farklı. Yani şurası y bir değeri, şurası y iki değeri, y bir y ikiden farklı. İşte o zaman da şu son oranın eşit olmaması gerekiyor. Olay bitti. Nasıl bitti? E, üç bölü altı bir bölü ikidir. Zaten bu da bir bölü ikidir. Yani bu bir bölü iki eşit olmayacak. Bu bir bölü iki eşit olmayacaksa içler dışlar çarpımı yapsam ona eşit olmayacak b eksi bir. Biri buraya atsam on bire eşit olmayacak b. Kaça eşit olamıyor? on bire.